Engelli mi engelsiz mi?
Fark eder.
Louis Vuitton pijama. Tabi parasızım baba, oturuyorum kirada. Tam deli dönemimde düştüm bir belaya. Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba, dünya dönsün. Götler ölsün.
Amına koyayım.
O tavuk.
Ananı siktirtten yiyorum.
Bir ay istediklerine.
Neye?
İşlemci olarak yarlayabilirsin.
Yallah mı? Oh.
Biliyor musun Ömer?
Osurdum dur.
Oha, sesi geldi orospu çocuğu. Dur dur. Aras Kolaman.
Orospunun evladı.
Bora hareketi izle. Bora izle.
İzliyorum.
Oy!
<laughs> Havadan girdi.
Ne?
Oğlum bir orospu çağırdın hala gelmedi. Ara şunu ya.
Aha geldi.
Ne oldu amına?
Hayır ya.
Ne oldu amına?
Benim son bir kere ağzımı.
Aslan gibi kardeş.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Allah!
Ben şimdi geldim.
Cezaret yazar çok kötü tostar.
Bak iyi de drift'i, iyi de drift'i.
Info veriyordum. Neden veriyorum? Onu bana bir sor bakalım.
Pit attın amına koyayım.
Ömer, Ömer. Orospu çocuğu gel buraya gel. Amına koyduğumun çocuğu gel.
Oğlum seni konuşma.
Amına kodumun.
Alo.
Bu iyi bir şey değil ama yani. Boru.
Bora yine mi RDR oynuyorsun amına koyayım?
Sana ne orospunun çocuğu.
Doğru söylüyorsun, hadi ben çıkıyorum, görüşürüz.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bismillah.